Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videomuzda sizlere güzel bir program tanıtacağım. Bulanık resimleri netleştiren bir programdan bahsedeceğim arkadaşlar. Remini programı. Remini burada arkadaşlar. Bu şekilde bu logodan indirebilirsiniz. Hemen programımızı açıyoruz. Bulanık arkadaşlar. Bu bir ünlüye ait. Bakalım hangi ünlüymüş. Hem görmüş olacağız. Okey. Evet arkadaşlar, reklam araya giriyor tabii ki de. Reklam girdikten sonra program sizlere öncesini ve sonrasını gösteriyor arkadaşlar. Bakın netleştirme yapıyor. Bu ünlümüzü de görmüş olduk. Ben tanımıyorum bu ünlüyü tabii ki de. Bu şekilde ün, bulanık olan resimlerinizi netleştirebilirsiniz. <clears throat> Öncelikle, özellikle hatta eski siyah beyaz fotoğraflarınızı sizlere daha önceden bahsetmiş olduğum videodan renklendirip buradan da keskin çözünürlüğünü arttırabilirsiniz. Bu şekilde umarım video yararlı olmuştur. Buna benzer videolarımızın devamı gelecektir arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bu videoya like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.